In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West, when he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Ben mi kaybedeceğim ama ben Ulysses S. Grant'im. Ben asla kaybetmem.
Üzgünüm Sayın Başkan ama son yapılan anketler feci oy yitirdiğinizi gösteriyor. Tekrar başa geçmek için cesur bir atakta bulunmalısınız.
Cesur ha? Yani başka bir vergi daha mı?
Üzgünüm ama bunu zaten yeterinden fazla yaptık. Ben daha çok Siniz'i düşünmüştüm efendim.
Ya öyle mi?
Evet efendim, size Ernest Siniz'i öneririm. O bir gazeteci Sayın Başkan. Vahşi Batı'nın Sesi adlı gazetede çalışıyor. Müdürü onu zıplayan fasulyeler hakkında bir röportaj yapması için Meksika'ya göndermiş ama o doğrudan bir iç savaşın içine düşmüş efendim.
Hah, iç savaştan iyi bir şey olmaz.
Ya bu arada Siniz asillerin lideri El Coyote tarafından yakalanmış.
Mükemmel. Siniz'i kurtarma bana olan sevgilerini arttırır. Hemen bir askeri birlik gönderelim oraya.
Ya, e, Meksika hükümetinin böyle bir saldırıyı hoş karşılayacağını sanmıyorum efendim. Aslında iç savaş olduğunu kabul etmiyorlar. Bu işi tek kişilik operasyonla halletmemizi öneririm. Becerikli ve işini bilen biri, bu nitelikleri olan birini tanıyorum efendim.
Düldül, Siniz'in son raporunu dinle. El Coyote ve adamları beni her gün guacamole'ye sarıp kızgın güneşin altında duran kazığa bağlıyorlar. Bu işkenceye daha ne kadar dayanırım bilmiyorum. Aa, umarım geç kalmadan yetişiriz.
Yanımızda bu köpek olmasa inan bana daha çabuk gidebilirdik.
Ay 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 zavallı patilerim haşlanmak üzere.
Ama Rintintin, yolculuk konusunda seni uyarmıştım ben.
Köpeğin kalmasını istiyorsan ona gelmesini söylemen gerekiyor. Bu da ne? Oh hayır, buna cesaret edemez. Yanılmışım, bal gibi de etti. Neden her türlü sorun benim sırtımda çözülüyor ki?
Cochiteco Singo. Siniz'e göre burası El Coyote ve intikam meleği General Genache'nin yurdu.
Hey Perico, o benim havam. Kalk çabuk.
Boş versene, önce ben geldim.
Geçen sefer de böyle söylemiştim Perico.
Dolores!
Dolores, bak kocam beni büyük silahıyla korkutuyor. Gördün mü?
Benim bebek kardeşimi korkutma. Ne kadar hassas olduğunu biliyorsun.
Hassas mı? Şişman ve tembel. Tamam ama hassas olduğunu sanmıyorum.
Kes sesini. Senin devriyeye çıkman lazım. O arada bebek kardeşim de biraz dinlensin.
Devriye. Öyle mi? Gidip bir şey içerim, tamam. Manuel, bana bir kaktüs suyu ver. Duble olsun.
Yazılanlara bakılırsa burada Hochitecosingo'da silah kullanılmış olmalı. Ama garip, hiç kurşun deliği görmüyorum. Binalar da zarar görmemiş.
Yanlış. Hochitecosingo'ya gelmiş olabilir miyiz? Yolun sonu.
Hmm. Beni buldukları için çok mutluyum. Merhaba arkadaşlar.
Selam amigolar. General Genache'yi nerede bulabileceğimi söyler misiniz?
General Genache mi? <laughs> Duydun mu Hefe, adam General Genache'yi arıyor.
Genache benim senyor ama ben daha general olamadım. Basit bir çavuşum. Bunda gülünecek ne olduğunu bana söyle.
Sizlere hoş bir Chihuahua'dan öğrendiğim bir numarayı göstereceğim. Ama köpek bisküviti gerekiyor. Etrafta öyle bir şey göremiyorum. Şu çakıl taşını kullanayım bari. Haydi hop. Hop. Ay, güzel numara.
Hey, şimdi yuttuğun o çakıl taşı katır pisliğiydi dostum.
Aslını benden öğrenin senyor. Kitochitecosingo'da şimdiye kadar hiç savaş olmadı ve burada El Coyote adında kimse yok.
Ama burada yazdığına göre Perico Felipe Algoroba, diğer adıyla El Coyote, insafsız davranışları ve zekasıyla efsanevi bir haydut lideri ve harika bir tetikçiymiş. Doğru değil mi?
Hayır senyor, bu Perico Felipe Algoroba olamaz. Bakın, o benim tavuk çalmaktan başka hiçbir şey yapmayan, tüm gün hamamda yatıp çeşitli yemekler yiyen tembel kayınbiraderimdir.
Ona El Coyote değil, El Borrico deriz.
El Borrico mu? Söylesene çavuş, bir süre önce buraya bir yabancı geldi mi?
Hmm. Aa, evet, şu çok terleyen zayıf küçük gringo geldi. Manuel ona harika zıplayan fasulyeler koleksiyonunu gösterdi.
Peki nereye gittiğini biliyor musun?
Si, komşu kasaba Hermosilla'daki Los Tres Caballeros Oteli'ne gitti. Orada kaldığını biliyorum. Çünkü benim baldızımın yeğeni o otelde çalışan garsonun amcasının kuzeniyle, ki aynı zamanda benim vaftiz babamın oğludur, evli.
Tamam, anladım. Teşekkür ederim amigolar. Şansım varsa güneş batmadan Bay Siniz'i bulurum.
Dolores! Ay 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 ay, yabancı bir gazetede adım yazıyordu.
Bir lokma yiyecek olmadan bütün gün karanlık ve küçücük bir kulübede kilitliyim. Aa. Hmm. Bir yudum su bile yok. Oh. Ellerimi sürekli kalkıp konan sinek sürülerinden açık yaralarımı korumak için sallayıp duruyorum. Hmm. Ama teslim olmayacağım. Bir gazeteci olarak benim görevim gerçekleri araştırıp yazmak. <laughs> Ha, bu güzel. Ve bu gece buradan kaçabilmem için her şey hazır. Ben en az Sinisochi Teko Singo'ya döner dönmez siz okuyucularım için yazılarımı bıraktığım yerden devam edeceğim. Evet. Hmm, hmm. Ama bundan sonra zıplayan fasulyeler öyküsü yok. Hı?
Sakın kıpırdama gringo, o zaman canın yanmaz. Beni tanıdın mı senyor?
Ay, ay, hayır. <laughs>
Ferico Felipe Algoroba, bilinen adıyla El Coyote, efsanevi haydut. İyi bir hayal gücünüz var senyor.
Ee, iyi bir hayal gücüm olsaydı başka isimler uydurmayı akıl ederdim.
Fark etmez, hala benim mahpusumsun.
Evet senyor, o yabancıyı Ferico Felipe Algoroba kaçırdım. Kendisini iyi tanıyorum. Kız kardeşimin yeğeni arkadaşım Bernardo'nun ikinci kuzeniyle nişanlandı. Delikanlının amcası benim üvey babaannemin süt oğludur. İnanın bana efendim.
Tamam, anladım. Anladığım kadarıyla El Borrico sadece bir tavuk hırsızı değil. Rintintin, bu yaratık nereye gitti? Düldül, gözün üzerinde olsun demiştim.
Üzgünüm, ben atım, köpek bakıcısı değilim.
Vahşi hindi kokusu alıyorum. Bir anne hindiydi. Büyük bir tane yumurtalarını koruyordu.
Ama bunu sana tam üç kez okudum.
Tekrar oku.
Hochi Teko Singo'daki Grande Banco Nacional'e yaptığı cesur soygundan sonra El Coyote adı ünlenerek her tarafa yayıldı ve insanların titremesine neden olmaya başladı.
Hochi Teko Singo'daki Grande Banca Nacional'e yaptığı cesur soygun mu? Bunu beğendim.
Ama Hochi Teko Singo'da banka yok. Bunların hepsini ben uydurdum.
Hmm.
Ama Esteban'ın büyük dükkanı var ve insanlar krediyle alışveriş ettiğinde Esteban fiyatları artırıyor. Bu da bir tür banka demektir.
Ha? Ha.
Bunu neden daha önce düşünmedim ki?
Eğer bu kadar olmasaydı onu seve seve sırtımda taşırdım.
Hochiteco Singo'ya gidelim. İçimden bir ses orada bir şeyler olacak diyor.
Yakında bir ses bana Meksika'ya asla gelmemen gerektiğini söyleyecek.
Eller yukarı Esteban.
Senin neyin var El Borrico? Yoksa aklını mı kaçırdın? Ay.
Bana El Borrico deme, ben El Coyote'yim. Efsanevi haydut ve şimdi paramı istiyorum.
Tamam, tamam El Coyote. E, bütün param bu kadar işte.
Nereye gidiyorsun Gringo?
Aa, e, e, hiçbir yere gitmiyorum Bay Coyote efendim.
Tam yüz yedi pesos. Hiç bu kadar çok para görmemiştim. Karamba! <laughs> Gringo, senin fikirlerin ve benim silahımla en korkunç haydut olacak. Yakında göreceksiniz. <laughs>
Evet Hefe, tıpatıp böyle söyledi.
Aa, Senyor Kid, bu gazetede yer alan El Coyote'nin yaptıklarını El Berico'nun yaptığını mı düşünüyorsunuz yani?
Evet.
Ama burada El Coyote'nin posta arabalarını soyduğu yazıyor. Buralarda posta arabası yok ki senyor.
Efe, kayınbiraderin saman arabama saldırdı ve katırlarımı çaldı.
Hefe, Perico yanında bir sürü aletle dolaşıyor ve Hefe, o arabanın içinde bir de dinamit var dostum, inan bana.
En güzel patlamayı Hochiteco Singo hapishanesine yaptığı saldırıda gerçekleştirdi. Tüm mahpusları kurtardı.
Ama Hochiteco Singo'daki hapishanede yoktur senyor.
Neden bir tane yapmıyoruz? Sonra El Bor, e, affedersiniz El Coyote'nin gelmesini bekleriz.
Kümese ne yaptığını sanıyorsun?
Burası artık kümes değil Dolores, yeni hapishanemiz.
Hmm.
Amerikan gazetelerinde okuduğun her şeye inanmamalısın.
Neden böyle söyledin Manuel?
Bak burada ne yazıyor? Zalim El Coyote'nin savaşı aslında General Genache ile General Genache bir aslan kadar cesur, bir tilki kadar akıllıdır. Asla en küçük bir merhamet belirtisi göstermez. En ufak bir şüphede general masum insanları hapse atar. Çok zalim bir generaldir o. <laughs>
Ha, evet, ben bu kişilikteyim.
Aa, hadi sen de mi? Aslan gibi cesur ha? E, fare gibi cesur daha uygun olur senin için. Tilki gibi akıllı. <laughs> Kaz gibi akıllı olabilir ancak. Sen bugüne kadar kimseyi hapse atamadın Efe.
Bundan sonra bana hefe demekten vazgeç. Şu andan itibaren General Genache olarak anılmak istiyorum. Anlaşıldı mı?
Ben yanıldım. Amerikan gazetelerinde okuduklarına inanmalısın.
Bu iş ciddileşmeye başladı.
Gringo, nereye gidiyorsan bela da arkandan geliyor.
Hefe, beni serbest bırakacak mısın, söyler misin? Çünkü benim kantine dönmem gerekiyor.
Eğer ben asker olursam dükkanımı kim idare edecek?
Susun, sizleri askere aldım. Dikkat, hazır ol!
Ne yapıyorsun?
Sen bu işe karışma senyor. El Coyote'yi yakalamam lazım. İşte bu yüzden ordu kurdum. Meksika'nın en iyi topluluğu olacaksınız. İleri marş! Sol, hayır, sağ, diğer ayak, durun! Bir dakika. Şimdi ileri marş!
Sanki uzun ve zor bir gece olacak gibi geliyor.
Sol, tamam, evet, böyle, pekala.
Ha, anlamıyor musun? İç savaş falan yok. Zıplayan fasulyeler hakkında yazmak istemediğim için bunları uydurdum. Dünyaca ünlü bir gazeteci olmak istiyorum.
Hmm. Tamam olabilir Gringo ama yazdığın her şey gerçek olmaya başladı. Şuraya bak, Hochi Tecosingo'nun kendi hapishanesi var.
Ha, neden zıplayan fasulyelerin öyküsünü yazmadım ki?
Korkmana gerek yok dostum. El Coyote seni kurtarmaya geldi.
Oh, beni rahat bırak Perico. Gerçekten de çok kötü bir gün geçirdim.
El Coyote seni yakaladım.
Birdenbire haydut kendini tuzağa düşmüş buldu.
<laughs> Sanırım bir an geldi benim ünümü unuttun. Korkudan herkesin önünde nasıl titremediğini aklından çıkardın değil mi?
E, titremediği değil, titrediği olacak.
Son duanı oku arkadaş.
Ay.
<laughs>
Aa, yakala getir oynamak istiyor.
Hayır, Rintintin!
Çok eğlenceli bir oyun. Sopayı onlara götürmemi istiyorlar. <laughs> Ha? Ha?
Rintintin buraya gel. Hadi. Şimdi dinamiti bana ver.
Ha, demek sopamı istiyor. Ne yazık ki olamayacak.
Tamam, ne istersen yap. Ama yemeği kaçırıyorsun.
Yemek mi dedin? Hmm, acıkmışım.
Ha?
Tamam, ben bu işten bıktım. Birisi beni buradan çıkarsın artık.
Hoş geldin amigo. Büyük El Coyote'nin güçlerine katılmak istiyorsun değil mi?
Galiba biri çok fazla fasulye yemiş.
Evet, söyle bakalım Gringo, bugün ne yapacağım ben?
Nereden bileyim, artık hiçbir şey bilmiyorum. Hayır.
Aa, biliyorsun. Hepsi burada yazılı, oku bakayım.
Hochiteko Singo'ya son bir saldırı hazırlayan El Coyote fazla miktarda patlayıcı çaldı. Bu General Ganache'ye karşı ne kadar üstün olduğunu gösterecektir. E, son savaş olacaktı.
Manuel! Manuel! Nerede patlayıcı bulacağım biliyor musun?
San Jose merkezinde bulabilirsin. Yaz festivali için hava fişekler var.
Mükemmel. Şu andan itibaren Manuel, senin adın El Gato ve Asi Kuvvetlerin ikinci komutanısın. Onu böyle çağıracaksın. Anlaşıldı mı Gringo?
E, evet, onun adı El Gato. Neden annemin sözünü dinleyip diş hekimliğine gitmedim ki?
Hey, o vazo Rosa teyzemin hediyesi.
Ama Dolores, biz barikat kuruyoruz. Birazdan savaş başlayacak. Gazetede El Coyote'nin saldıracağı yazıyor.
Sen ve Perico aklınızı kaçırdıysanız bu sizin bileceğiniz şey ama Rosa teyzenin vazosunu kırmana izin vermeyeceğim. Bunlar hep senin yüzünden Yankee. Evine dön.
Hmm, umarım öyle yapar.
Hey general! Bunu ahırda bulduk. Belki işine yarar diye düşündük. Ne dersin?
Aho! Şimdi ordumda topçu sınıfı da oldu.
Pekala, artık bu iş çığırından çıktı. Kayınbiraderinle yalnız görüşeceğim. Zaten buraya Siniz'i kurtarmaya gelmiştim ben.
Ama El Coyote bu çölün her santimini bilir. Onu bulman haftalar sürebilir Gringo. Burada onun saldırmasını beklemek daha iyi olur. Askerler topu kasabanın girişine yerleştirin.
Giriş neresi general?
Kasabaya girerken hangi yoldan geliyorsun?
Ee, bu taraftan general.
Evet, kasabanın girişi içeri girdiğin yerdir. Çıkışı ise çıktığın yerdir. Ne dediğimi anladın mı?
Bir dakika. Ben bazen bu taraftan gelip diğer taraftan dışarı çıkıyorum efendim.
Ve bazen ben girdiğim yerden dışarı çıkıyorum.
Haklısınız. El Coyote çıkıştan girmeyi deneyebilir. Askerler topu olduğu yerde bırakın.
İnanılmaz. Bu kasabadaki herkes bana Rintintin'i hatırlatıyor.
Beni mi çağırdın?
Hochi Tecosingo'nun sokaklarında ateş yağdırdıktan sonra şeyle saldıracağız. Bu kısmını daima unutuyorum. Arkası nasıldı Gringo söyle.
Yıldırım gibi düşen ateş yağmuru efendim.
Aa evet. Önce çölden kasabada yapılan savunmanın üzerine yıldırım gibi ateş yağdıracağız arkadaşlar. Başlamak için sabırsızlanıyorum doğrusu.
Perico, Peder Salvador Yaz Festivali için hazırladığı havai fişekleri çaldığını öğrendiği zaman hiç mutlu olmayacak bundan.
El Coyote ne Peder Salvador ne de başkasından korkmaz. <laughs> Evet Gringo, Hochi Tecosingo savaşı başlamak üzere. Hem de tıpkı gazetende yazdığı şekilde. Aklıma gelmişken ha. Kimin kazanacağını yazmamışsın değil mi? Tamam tamam sakın söyleme, bilmek istemiyorum. Çünkü bence sürpriz bir sondan daha keyifli bir şey olamaz. <laughs>
Aa, şimdi ne yapacağız?
Perico ne derse onu senyor. Silahı olan bir asla tartışılmaz.
Bu avluda ne kadar çok adam var.
Ne güzel.
Askerler, düşmanımız yukarıda.
Her zaman böyle olur. Nerede kalabalık varsa orada mutlaka bir olay çıkar.
Aa, yanılıyorsan beni düzelt Manuel ama son roket senin kantinini uçurdu, öyle değil mi?
Ateş!
General, eviniz.
Hücum!
Pekala. Bu kadar yeter.
Dolores benim. Senin hassas bebek kardeşin.
Sakın bir daha deneme. Sizi yakaladığım zaman ikinize de yaptıklarınızın hesabını soracağım.
Aa, şu pisliğe bakın. Hepsi benim yüzümden oldu. Buradan gidemem. Kalıp bu insanlara yardım etmeliyim.
Oh hayır, olmaz. Buraya zaten yeterince zarar verdin.
Tüm bu olanları yaratan sensin öyle mi? Hepsi senin yalanların sayesinde oldu demek ki. Sen kovuldun. Sevgili Sniz, benim yeni seçim kampanyamı yürütmeye ne dersin ha? Bu iş için idealsin. Doğru değil mi Red Kit? Kit, biraz önce buradaydın.
I'm a poor lonesome cowboy.